Merhaba arkadaşlar. Bugün size çok önemli bilgiler vermek istiyorum. Bizim ürünlerimiz, insanlara tavsiye ettiğim ürünler, ilaç değiller. İlaçlar hastalıklarla alakalıdır. Bir tarafı yaparken diğer tarafı yıkarlar. Mecburen kullanırız. Hepsinin yan etkileri vardır. İlaç kullanmayın demiyorum bu arada. Doktor yazmadığı sürece ilaç kullanmayın diyorum. Besin tamamlayıcıları ise doğru kullanılırlarsa bir tarafı yaparken diğer tarafı da yaparlar. Yani biz balık yağını kalp damar sistemini desteklemekle ilgili kullanırken aynı zamanda psikiyatrik rahatsızlığı olanları da desteklemiş oluruz. Aynı zamanda beyni de desteklemiş oluruz. Aynı zamanda birçok kanser türünü engellemiş de oluruz. Bir taşla bir sürü kuş vururuz. Astımdan sedefe kadar birçok hastalıklara destek vermiş oluruz. Çünkü balık yağının iltihap giderici özelliği, antioksidan özelliği, antitümörel özelliği ve en önemlisi de anti-aterosklerotik özelliğinden yararlanmış oluruz. Hem damar içini temizleriz, aterom plaklarının oluşmasını engelleriz. Hem damar sertliğini engelleriz, hem de şeker hastalarında damarın içerisindeki yüzeyin bozulmuş halini düzeltebiliriz. Endotel yapısını düzelttiği için. Yani bir taşla birçok kuş vururuz. Alternatif tıp değiliz. Alternatif tıp, tıbba meydan okuyan, tıbbın dışında olan, genellikle üçkağıtçıların yer aldığı tıptır. Biz tamamlayıcı tıbbız. Tıbbın içindeyiz, dışında değiliz. Gelişmiş ülkelerde bütün doktorlar bunları bilirler. Sağlıklı yaşamak için kullanırlar. Hastalara da tavsiye ederler ve kullandırırlar. Türkiye'deki doktorlar ise besin tamamlayıcılarını bilmezler. Çünkü Türkiye'deki tıp fakültelerinde besin tamamlayıcıları gibi ders okutulmaz. Doçent de bilmez, profesör de bilmez. Ben Gülhane Askeri Tıp Akademisi GATA mezunuyum 1991. Bana okutulmadı. Kızım Bezmialem Tıp Fakültesi mezunu, ona da okutulmadı. Çapa'da, Cerrahpaşa'da, Hacettepe'de de okutulmuyor. Dolayısıyla bir doktora ben balık yağı kullanayım mı, arı sütü kullanayım mı, propolis alayım mı, çocuğuma balık yağı vereyim mi diye sorarsanız çoğunluğu bırak bu saçmalıkları cümlesini kullanırlar. Meslektaşlarımın bu kadar keskin cümleler kullanmalarının nedeni sadece bilgilerin olmaması değil, aynı zamanda bu sektörün üçkağıtçıların elinde olmasıdır. Açın televizyonları, Panaxlar, Altın Çilekler gırla gittiğini göreceksiniz. Girin internete, sağ taraftan fışkırıyorlar. Saçlarınızı baştan çıkartıyoruz. Kril yağı, hürremotu kremi gibi. Bunlara girmezseniz cep telefonunuza mesajlar geliyor ya da aranıyorsunuz. Beni aradıklarına göre muhtemelen sizi de arıyorlardır. Türkiye'deki doktorların %95'i bu tür ürünleri bilmezken %5'i bilirler. Çünkü işte bir takım kongrelerde karşılaşmışlardır omega 3 ile, arı propolisiyle iyi olduklarını bilirler. Fakat o arkadaşlarımız da, o meslektaşlarımız da hangi hastalıkta ne dozda kullanılacağını bilmezler.
Bir doktora yaklaşırken doktor olmayan arkadaşların anlatması bu tür ürünleri doğru değil. O yüzden hekim arkadaşlarıma benim sunumlarımı izlettirin. YouTube'dan izletebilirsiniz ya da sunumumuza getirin. Her zaman misafirimiz olarak meslektaşlarımın başımız üzerinde yeri var. Doğallık %100 iyilik anlamını taşımaz. Yılanın zehri de doğaldır, mantar da doğaldır, öldürebilir. Doğallıkta miktar önemlidir. Kekik suyunu bu kadar içerseniz iyi, şu kadar içerseniz karaciğerinizi mahvedersiniz. Doğallıkta gece gündüz aç tok almanız etkiyi değiştirebilir. Doğallıkta iki iyi şey aynı anda alırsanız kötü bir şey ortaya çıkabilir. Çünkü etkileşim diye bir şey var. İyi olan şey doğallık değildir. İyi olan şey kontrollü doğallıktır. Forever Living, yani bizim çalıştığımız firma kontrollü doğallığın dünyadaki en büyük, en önemli adresidir. 3 tane aynı hastaya aynı ilacı veriyoruz. İkisi iyileşiyor, birisi iyileşmiyor. Neden? Multifaktöriyel bir yapıyla karşı karşıyayız. Sadece hastalık rol oynamıyor. Genetik yapı, savunma sistemi, stres, beslenme, birçok değişken var. O yüzden bunları kullan, kesin iyileşeceksin türü cümleler kullanmayınız. Hiçbir doktor yazdığı reçeteye garanti vermez. Çok fazla değişken olduğu için. Önce ürün eğitimini izletiniz. Ondan sonra benimle görüştürebilirsiniz. Ve hastalarda mutlaka doktor kontrolünde, yani benim kontrolümde bu ürünleri kullandırmalısınız. Ürünleri bilen bir doktorun kontrolünde kullandırmalısınız kısacası. Evet, bugün vereceğim bilgiler bu kadar. Çok teşekkür ederim dinlediğiniz için. Türkiye'de tabii yanlışlar çok hızlı çoğalıyor. O yüzden doğruları da aktarmak lazım. Görüşmek üzere. Hayırlı günler diliyorum hepinize.